Kendini izleyebilen bir tip misin?
Hem evet hem hayır açıkçası. Ya izliyorum. Tabii ki kendimi eleştiriyorum. Ben neyi doğru neyi yanlış yapmışız. Bazı sahneler var. Özellikle izlemek istediğim, işte okurken de çok eğlendiğim sahneler var. Böyle heyecanla, sabırsızlıkla beklediğim, bakalım nasıl çıktı diye. Bazen de hayal kırıklığına uğruyorum.
Montajdan sebep mi?
Montajdan, evet, çoğunlukla <laughs> montajdan.
Onlara müdahale edemiyor musunuz ya?
Yok, olmuyor o kadar.
Ha.
Ya belki yani bir...
Hani orada öyle bir döktürmüşsün mesela ama montajda yemişler.
Ya işte evet, nasıl diyeyim?
Edemiyorsun.
Biraz da o şeyindeyim artık ya ben de kariyerimin. Ya mesela yönetmene ben artık şeyi soruyorum. Ya bir sahneyi bin farklı şekilde oynayabilirsin. Ama bunu hani nasıl bağlayacağın, nasıl sen bunu seyirciye aktaracağın önemli ya. Ya ben bunu yönetmene soruyorum.
Ha.
Yani bu sahnenin temposu, ritmi ne? Ya evet, ben kafamda bir şey kurabilirim bunu okurken.
Harika.
Ya da beraber oynadığım oyuncu da kurabilir. Biz bunu provada yani bir şekilde yapabiliriz ama kurguda bunu bambaşka bir tempoyla bağlayabilirler. Sen o sahneyi oynarken kafanda ayrı bir müzik vardır ama işte miksajda ya da işte soundtrack'ini yapan bambaşka bir müzik koymuştur. Sen kafanda davul çalmışsındır ama yaylılar girmiştir falan.
O zurna ha. <laughs>
Yani anlatabiliyor muyum? O seyirciye bambaşka duyguda geçebiliyor o sahne. O yüzden ben yönetmene soruyorum genelde ki hani sorulması da gerekiyor. Yani bu sahnenin ritmi ne, temposu ne, metronomu ne? Yani arkada nasıl bir şey var, metronom var? Hani biz de o tempoda oynayalım. Hangi duyguyu sağalım? Ne yapalım? Yani bunları baştan belirlemek gerekiyor ki sonra izleyince böyle ya diyorum bu böyle çekmedik bunu.
Doğru.
Ben bunu böyle oynamadım. Yani hani bunu niye böyle bağlıyorsunuz gibi üzülüyorum sonrasında.
O da çok fena bir şey ya. Haklısın ama. Yani o sormak gerekiyor ve artık zaten sorabilirsin. Herkes herhalde böyle bir şey soramaz bilmiyorum ama hani senin gibi oyuncular, sen gibi oyuncular sorabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sorulabiliyor. Onu bilmiyorum yani o sizin sektörle çok fazla birkaç tane konuk oyuncu olmanın dışında <laughs> bir şey de zaten.
Ama sorduktan sonra iş işten geçmiş oluyor yani. Ha, kurgu aşamasında mı diyorsun?
Evet, evet.
Hı.
Hayır, oyun aşaması ya çekim aşamasında yani eğer sen bunu yönetmenine sorabiliyorsun o çok güzel ve çok büyük bir rahatlık.
Ha tabii tabii. Tabii tabii.
En azından nasıl oynayacağını sen de partnerinde ya da işte ekip arkadaşlarında hepsi bir anda biliyordur.
Öyle şimdi artık seyirci de bence Eskiye nazaran diyeyim, daha bilinçli izliyor artık. Ya eskiden belki daha çok oyuncuyu suçluyorlardı. Ya işte çok kötü oynamış, çok kötü işte bir sahne diyor mesela. Oyuncu genellikle tabii görünen bizler olduğumuz için oyuncu suçlanıyordu. Ama şimdilerde işte ne bileyim ya işte kötü yazılmış diyorlar, kötü çekilmiş diyorlar.
Ama şimdi seni bilen de çok iyi biliyor Çağlar. Yani Çağlar burada kötü oynamış kimsenin diyeceğini zannetmiyorum ben.
Hayır diye de biliriz, sorun değil.
Ha diye de bilir ama hani kaç tane zaten ödülün var, neler var, onlar var, bunlar var. O sen kendini öyle görüyorsun belki perfeksiyonist bir insan olduğun için. Öyle misin bilmiyorum da.
Ya tabii ki yani yaptığım işi en iyi şekilde yapmak istiyorum.
En iyi şekilde yapmak istiyorsun. E tabii.
O yüzden de işte detayına giriyorum. O yüzden yönetmene soruyorum. Hani bu sahnenin ritmine işte yani nasıl diyeyim hani bir kötü bir haber alırsınız ama bunu ne bileyim işte bin farklı şekilde oynayabilirsiniz. Yani yönetmen o sırada ne istiyor?
Doğru.
Yani onu belirtmek lazım. Yani çünkü bu birçok kişinin süzgecinden geçiyor aslında. Ve en sonunda işte bu kurguda bağlanıyor artık klipler. Ve seyirci aslında o kurguyu izliyor.
İzliyor, doğru.
Ya benim sahnede ne çektiğimi izlemiyor aslında.
Doğru.
Kurguda nasıl bağlanıyorsa o.
Peki nasıl rahatlarsın? Rahatlamak için ne yapıyorsun?
Sette mi? Sahne öncesi mi?
Hayır yani genel hayatında.
Genel olarak. <laughs> Çok genel bir soru.
<laughs> Biraz genel oldu.
<laughs> Uyuyorum.
Yani hani spor.
<laughs> Rahatlamak için. <laughs>
<laughs> Bu arada ikimiz de uykusuzuz galiba değil mi? <laughs>